Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok güzel bir lif tasarladım. Şimdi bunun yapılışını size göstereceğim. Şöyle ben bu kadar yaptım ama anlatacak kadarını göstereceğim yine. Başlangıcı. Başlangıcı beyazla başladım. Burası biraz orta kabarık dursun diye bu turuncuyu sonradan yaptım. Onları hepsini göstereceğim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle bir sihirli halka içine on iki tane trabzanla başlıyoruz. üç tane zincir çektim. üç tane zincirimiz bir trabzan sayılıyor. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi. Ha, siz bunu e, sihirli halka yerine zincir de çekebilirsiniz. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki defa battım. Şu halkamızın, sihirli halkamızın ipinden tutup ortayı sıklaştırdım. Şuraya ilk başladığımız üç zincirin tepesine battım. Şöyle kaydırmayla da birleştirdim. Şöyle bir yuvarlak elde ettim. bir, iki, üç. Şimdi her trabzanın başına iki defa batıyoruz. Zincir bir, bu ikinciydi. iki oldu. bir, iki. Hemen yandakine geçiyoruz. Şöyle bakın, bak batacağımız yerler belli. bir, iki, bir, iki, bir, iki. on iki tane olacak bu ikililerden. iki, bir, iki.
iki. Kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört. Şöyle ikili sayıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Şu başladığımızla dokuz. dokuz tane kalmış. üç tane kalmış. bir, iki. Şimdi iki tanemiz kaldı. bir, iki. Sonuncu. bir, iki. Şimdi buraya birleştiriyoruz. Bu başladığımız üç zincirin tepesine battım ve birleştirdim. bir, iki, üç. Şimdi üç zincir çekip e, bu zincirin şu zincirin dibine battım. iki. Bu iki. Bir tane de yandakine battım. Şimdi bir tane zincir çektim. Bir tane zincir çekip şu hemen yandaki boşluğa batıyoruz. Sıradaki trabzanın tepesine. Bir. Aynısına bir defa daha batıyoruz. iki. Yandakine de bir. üç oldu. üç tane de üç taneyi battıktan sonra bir zincir çekip bir, aynı yuvaya bir tane daha, iki, bir de yandakine batıyoruz. üç. Birer tane artmış oluyoruz. Bir de zincir. Hemen yandaki trabzana geçtim. Bir tane battım. Bir tane daha battım. Yandakine de tek battım. Bir zincir çekip sıradaki trabzana bir, aynı yuvaya bir daha, bir tane daha. Ortası, bu turuncuyu sonradan yaptım ben. Bu turuncu böyle ortası biraz daha basık gibi duruyordu. Turuncuyla daha güzel durdu.
Böyle e, denemeler yaptığım için iki, üç. Buraya farklı gül de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. E, şu, burası gibi turuncunun yapılışı da bunun aynısı. Sadece üçüncü sırayı şöyle çirtik gittim. üç zincir çekip çekip e, dibine battım. O şekilde yapılıyor. Siz dediğim gibi oraya daha gösterişli bir gül de yapabilirsiniz. Şöyle bir, aynı yuvaya bir tane daha, bir tane daha, bir battım, aynı yere bir daha battım, bir tane de yandakine battım, bir battım, bir daha. Bu dilimlerden on iki tane olacak. Şöyle e, sayarsak yanlış yapmadan gideriz. Bir. Zaten artık belli oldu şeyler. Dilimler belli olduktan sonra yanlış yapmayız yani. Şimdi bu zincirin şöyle bu zincire battım. Şöyle bu zincire değil de şu yandakini şuraya batalım. bir, iki, üç. Şimdi aynı zincirin dibine battım. iki, üç. Bir tane de buraya battım. Şu boşluğa. Bir zincir çekip şunu atlayıp şuraya battım. Şu bir taneyi atlayıp şu ikinci araya battım. İkinci trabzanın başına. Aynı yere bir tane daha battım. Yandakine, bir de şu boşluğa. Sondaki boşluğa. Bir zincir.
Şuradan bir tane atladım. Yine buraya battım. Aynı yuvaya iki, yandaki trabzana üç, buraya da dört. Burası her sıra bir tane artacak. Bu sıra üçtü. Geçen sıra üçtü. Bu sıra dört oldu. Diğer sıra beş olacak. Öyle gidecek. Aynı yuvaya, yandakine, bir de boşluğa. Böyle bu şekilde devam ediyor. Ee, şimdi buraya geldiğimiz zaman diğer sırada yine bu zinciri atlayıp buraya batacağız. Buraya çift batacağız. iki, üç, dört. Birisini de buraya batacağız. beş. Bir zincir çekip yine buraya iki, üç, dört, beş. Böyle artması bu şekilde olacak. Böyle şekil bu. Bunu biz istediğimiz kadar büyüteceğiz. Ben e, kaç sıraya kadar yapmışım? üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane olmuş benimki. Siz bunu on dört ya da on beş yapın. E, benimki sanki bir tık küçük oldu. Bir sıra daha yapsam güzel olurdu. Küçük seviyorsanız bu kadar yeter. Çapı ne kadar olmuş? Şöyle bir hemen göstereyim. Benimki benimki yirmi beş santim. Eğer çok büyük sevmiyorsanız bu yeter. Yoksa da bir sıra daha artın. Şimdi buraya geldiğim zaman şu ben yeşiline başladım. Herhangi bir yerden başladım. Şuraları sık iğne olarak gittim. Şöyle. Şöyle ben bunu yapmıştım artık. Kısaca anlatayım dedim. Anlaşılır herhalde. Şimdi burada bir, iki, üç, dört. Çok gevşekse zinciriniz üç de çekebilirsiniz. Ya da sıkı olarak dört çekin. Şurayı ortaya bir battım. Bir de yandakine battım. Şimdi bunu dönüp şuraya batacağım için ortalansın diye. Şöyle. Bunu da böyle. bir, iki, üç zincir çekip döndüm. Şu ve şu gül yapacağımız yerleri yapacağız. Şöyle boşluklar oluşturacağız. Bu bir etti. Bir tane batacak yerimizi oluşturduk. Bir zincir çektim. Aynı yere battım. iki oldu. Bir zincir çekip bir daha battım. üç.
dört ve beş. beş oldu. Altıncı da şu şekilde oluşacak. iki, üç zincir çekip ipin katı geldi. üç zincir çektim. Şu dibine battığım için burada bir tane daha batma yeri oluştu. Burayı da şöyle bakın, burası da bir batma yeri daha oluştu. Şimdi buraya şöyle şuradan batarak devam ediyorum. Şöyle. Burayı da yine yaparken çok sıkı yapmayın. Sıkı yaparsanız çeker. Çekerse e, ya örgünüz gevşetin ya da zincir falan kullanın. Ama şöyle normal yaparsanız çekmez. Şimdi şurada tekrar göstereceğim. Bu arayı geldim. Düz düz yaptım. Böyle buna da battım. Şu ortaya, şu boşluğa battım. Ve yandakine battım. Bir ileriye. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çekip şu bir taneyi şunu atlayıp şuna battım. bir, iki, üç. Şimdi burada yine gül yapacağımız yeri yapacağız tekrardan. üç zincir çekip bir tane boşluk yaptım. Bir tane zincir çekip yine bir tane daha yer oluşturdum. Bakın. Yine bir tane daha. bir, iki, üç. üç, dört, beşi yapacağız. beşi yaptıktan sonra iki, üç. üç zincir çekip aşağı indiğim zaman altıncının yuvası olmuş oluyor. Şöyle. Şimdi bir tane de gülün yapılışını göstereceğim. Gülümü nasıl yaptığımı.
Şöyle şuraya batarak bitiriyorum. Ve ipimi kestim. Şöyle yeşilimiz bitti. Şöyle bir tane gül yapılışını da göstereceğim. Şimdi pembe, turuncu, pembe, turuncu yapacağım. Gülümüzü yapmaya şöyle başlıyoruz. Şuraya, şuradan başlıyoruz, şu ilk boşluktan. Şu üç zincirle başladım. Şöyle battım bir tane, bir tanesi çıkardım, bir taneyi bıraktım. Şöyle bir tane daha, yine bir tane daha batıyoruz aynı yere. Şöyle şunun hepsini bir topladım. Bir tane zincir çektim. Şöyle çıkardım, iki tane oldu. Şöyle birini çıkardım, yine bir tane daha kaldı. Şöyle. Üç tane de yeter buraya. Şöyle hepsini bir çıkardım. Bir zincir çekip yine bir tane bırakıyorum tığımda. Bunu da bir tane çekip bir tane bırakıyorum. Yine bir tane çekip bir tane bırakıyorum. Ve hepsini bir topluyorum. Şöyle bir tane çektim. Şöyle bir tanesini çekip bir tanesini bırakıyorum. Burayı üç, dört ya isteğinize göre şey yapabilirsiniz. Benim bu turuncu biraz tok duruyor mesela. Bazı ipler biraz daha farklı ince duruyor. Onu dört de yapabilirsiniz. Bunda üç tane batmam da yetiyor. iki, üç. Şöyle sonuncu kaldı. bir, iki, üç. Bir bakın bir taneyi çıkarıyorum. Şöyle bakın. Şöyle bir tanesini çıkarıyorum. Bir tanesi kalıyor.
Burada sadece bunun başını sıklaştırdım. Zincir çekmedim. Şura ayrık olmasın. Şuraya, şu kenar son zincire değil de şuraya batıyorum. Şu şeyin tepesine batarak bunu birleştiriyorum. Birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buraya battım. Şimdi bu yandaki araya geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip yine dibine battım. Şura katı geçti. üç, dört. Şimdi hemen şu yandaki öbür araya geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Şurayı bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Şimdi dibine batıyorum. Güller de bu şekilde oluyor. Şurayı kapatmayı da göstereyim. Sonuncu çirtik kaldı. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Dibine battım. Burayı birleştirmeyi de şöyle yapacağız. Şurada birazcık boşluk oluştu. bir, iki, üç zincir çektim. Şu gülün diplerini şuradan şuraya tutturacağız. Böylece gülüm bitti. Bu turuncu yeri söylemiştim. Ortanın aynısı yapacağız. Sadece şu çirtikleri yapacağız. Bunu da bunun üstüne diktim. Böyle gülüm bakın bu şekilde oldu. Böyle şimdi şurasının yeşilini göstereceğim. Buranın yeşilini nasıl yaptığımı göstereyim. Önce buraya gidiyorum. Şuraları sonradan gittim. Böyle gülün dallarıymış gibi, hem de lifimiz şuralar biraz kabarık güzel durur diye bunu yaptım. Şuradan başlıyorum yapmaya. Şu alttan uçtan başlıyorum. Şöyle bir, bu zinciri sıklaştırdım. Bundan başka iki tane çektim. O birinci zinciri saymadım. Şöyle bir, iki, Bir, iki zincir. Şuraya battım. Bir, iki zincir. Şuraya battım.
Sevgi abla.
İki zincir. Şuraya battım. Bu şekilde tamamlayacağız. Şuraya birleştirip uçlarını
Siyah çimcime tokalar nerede?
iki zincir çektim. Hemen şu yandakine bir, iki zincir çekip şuraya birleştirip bitiriyoruz. Şöyle uçlarını da arka tarafa geçirip gizleyeceğiz. Böyle böyle bunları sonradan yaptım. Yine bu ucu da alt taraftan içine koyacağız. Böyle lifimiz bu şekilde oldu. Ee, pembe ile turuncu da bir renk versin diye bir pembe bir turuncu böyle yaptım. Bu şekilde. Ee, videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.